Merhaba arkadaşlar, ben Ethem Önder. Bu videomuz www.testleri.gem.tr için hazırlanmıştır. Bugün sizlerle 8. sınıf Chores adlı 8. ünitemizi işleyeceğiz. Bugünkü göreceğimiz konulardan ilki should yapısı olacak. Yani should, öğüt ya da tavsiye bildirmektedir. Karşımızdaki kişiye veya bir kişiye tavsiyede bulunurken kullanırız. I, you, he, she, it, we ve they öznelerinden sonra should, should, should'dan sonra ise arkadaşlar fiilin birinci halini kullanarak should yapısında karşımızdaki kişiye tavsiyede bulunmuş oluyoruz. Örnek cümlelerimize göz atalım. Fatma should brush her teeth after each meal. Fatma her yemekten sonra dişlerini fırçalamalı ya da fırçalaması gerekir. You should read this book. Bu kitabı okumalısın. Gene ne yapıyoruz biz bu iki cümlede de karşı tarafa bir tavsiyede bulunuyoruz. You shouldn't drive fast. Hızlı araba sürmemelisin. The children shouldn't make noise in the class. Çocuklar sınıfta gürültü yapmamalılar. Gelelim should yapısından sonra must yapısına arkadaşlar. Must ise bir eylemin yapılmasının zorunlu olduğunu belirtir. Should yapısında neydi? Karşı kişiye bir tavsiyede bulunuyorduk. Bir zorunluluk yoktu. Ama must ise karşı kişiye bir eylemin yapılmasının zorunlu olduğunu belirtiyor. Bunun dışında must yapısıyla kişinin kendi duygu ve kişisel görüşünü dile getirdiğini anlıyoruz. Kısacası içten gelen zorunluluktur. Kişinin kendisine koyduğu bir zorunluluktur arkadaşlar. I, you, he, she, it, we ve they öznelerinden sonra must, must'tan sonra ise gene fiilin yalın halini kullanarak yapmış oluyoruz. I must lose some weight. Biraz kilo vermeliyim. You must clean the room. Odayı temizlemelisin. We must listen to the teacher. Öğretmeni dinlemeliyiz. Eylemin yapılmaması gerektiğini, yasak olduğunu belirtmek için bu kez arkadaşlar must'ın olumsuzu mustn't'ı kullanıyoruz. Örneğin you mustn't smoke here. Burada sigara içmemelisin. We mustn't walk on the grass. Çimlerin üstünde yürümemeliyiz.
Must'tan sonra ise bu kez have to ve has to yapısına geçiyoruz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde must yapısı gibi bir zorunluluk belirtiyoruz. Yani bir şeyin gerekli ya da zorunlu olduğunu belirtir. Belirtilen bir eylemin yaptırım ile karşılaşılacağı anlaşılır. Kısacası dışarıdan gelen zorunluluktur. Must'ta neydi? Kişinin kendine koyduğu bir zorunluluk vardı. İçten gelen zorunluluktu. Ama have to ya da has to yapısı ise dışarıdan gelen zorunluluğu anlatmış olacak. I, you, we, they öznelerinden sonra have to, he, she, it öznelerinden sonra ise has to ve fiil yalın halde getireceğiz arkadaşlar. Peki olumsuz nasıl yapacağız? I, you, we, they öznelerinden sonra don't have to, he, she, it öznelerinden sonra doesn't have to getirmiş olacağız. Örnek cümlelerimize bakalım. I have to go to a meeting tomorrow morning. Yarın sabah toplantıya gitmek zorundayım. He has to drive on the left in England. İngiltere'de soldan araba sürmek zorunda. We have to wear thick clothes in winter. Kışın kalın elbiseler giymek zorundayız. Bu üç cümlede ne oldu? Dışarıdan gelen bir zorunluluk olduğunu anlatmış oldu. Gelelim olumsuz cümlelerimize. I don't have to go to bed early because it is Sunday tomorrow. Erken yatmak zorunda değilim çünkü yarın pazar günü. Bu cümlede arkadaşlar erken yatmak zorunda değilim derken ne anlıyoruz? Yani erken yatsam da olur, yatmasam da olur. Bu bir zorunluluk değil. Özlem doesn't have to wear a uniform at school. Özlem okulda üniforma giymek zorunda değil. Demek ki biz buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Üniforma giymek okulda yasak değil. He doesn't have to pay the bill tomorrow. O yarın faturayı ödemek zorunda değil. Bu cümlede de aynı şekilde yani yarın faturayı ödese de olur, ödemese de olur şeklinde anlayabiliriz. Yani yarın ödemek zorunda değil bu arkadaş. Şimdi gelelim mustn't mı yoksa don't have to, don't have to'dan birini nasıl getireceğiz arkadaşlar? Cümlemize baktığımızda ilk sorumuza Oktay work because he is very rich cümlesine baktığımızda çünkü o çok zengin dediğine göre nasıl tamamlayabiliriz arkadaşlar? Çalışmak zorunda değil şeklinde tamamlayabiliriz. Çünkü zengin olduğu için çalışmak zorunda değil bu adam. Çalışsa da olur, çalışmasa da olur. Öyleyse cümlemizi nasıl tamamlarız? Oktay doesn't have to work because he is very rich. Oktay çalışmak zorunda değil çünkü çok zengin.
İkinci cümlemiz You drive a car because he is 16 years old. Bu defa cümleye baktığımızda tabi cümleyi de anlamak zorundayız arkadaşlar biraz. Çünkü o 16 yaşında dediğine göre öyleyse sen araba sürmemelisin dememiz lazım. Çünkü 16 yaşında olduğuna göre bu kişi araba sürmemesi gerekiyor. Yani 16 yaşında araba sürmenin yasak olduğunu söylüyoruz. Öyleyse cümlemizi You mustn't drive a car because you are 16 years old şeklinde söyleyebiliriz. Gelelim üçüncü sorumuza. My father buy a new car because he has already two cars. Bu cümlede de because kısma baktığımızda çünkü onun zaten iki arabası var dediğine göre o zaman yeni bir araba almak zorunda olmadığını söyleyebiliriz. Yani my father doesn't have to buy a new car because he has already two cars. Babam yeni bir araba almak zorunda değil. Çünkü zaten iki arabası var. Dördüncü sorumuz He smoke in a petrol station. Bu cümleye de baktığımızda onun bir benzin istasyonunda sigara içmemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü benzin istasyonunda sigara içmek yasaktır. Öyleyse cümlemizi He mustn't smoke in a petrol station şeklinde tamamlayabiliriz. Beşinci ve son sorumuza bakalım. I get up early at weekends. Bu cümlede de aynı şekilde arkadaşlar şu kısımdan ne kullanacağımızı anlayabiliriz. Hafta sonlarında erken kalkmaktan bahsettiğine göre demek ki bu kişi hafta sonu olduğu için erken kalkmak zorunda değil diye düşünebiliriz. Öyleyse cümlemiz I don't have to get up early at weekends. Yani hafta sonları erken kalkmak zorunda değilim şeklinde tamamlamış oluruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 tane yapımızı gördük. Should, must ve have to yapısını gördük arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak should yapısını kullandığımızda biz karşı tarafa bir öğütte veya tavsiyede bulunmuş oluyorduk. Must yapısıyla karşı tarafa bir zorunluluk yüklüyorduk. Ama bu must neydi? Kişinin içinden gelen bir zorunluluktu. Have to ise tam tersi dışarıdan gelen bir zorunluluğu belirtmekteydi. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.